Son dönemlerde genellikle Temu'dan kazık yiyenlerin videoları ve görüntüleri paylaşılıyor sosyal medyada. Enteresan siparişler veriliyor. Karşılığında enteresan oyuncaklar, stickerlar çıkıyor. <laughs> Ya şöyle bir şey var. Dolandırmak isteyen her insan dolandırılır. Bu şaşmaz bir kuraldır. Eğer çok ucuza bir şey bulduysanız ondan menfaat sağlamak için, onu ele geçirmek için o işin içerisine dalıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki dolandırılmışsınız. <laughs> Farkında değilsiniz. Ahir ömrümüzde bu yaşa gelinceye kadar yıllardır türlü türlü promosyonlarla, esnafın başlatmış olduğu hediyelerle, promosyonlarla, türlü türlü çekilişlerle kazık yiyen yiyene. Bir dönemler bankerlerden başladı, sonra çiftlik banklara, kuyumcuların dolandırılması vesaire vesaire. Ya kardeşim, yani bir memleketin kurnazı akıllısı siz misiniz? <laughs> Ya 5 milyon liralık arabayı 500 bin liraya alabilme ihtimaliniz rüyanızda bile olmaz. Mümkünatı yok. Şimdi burada görüyorum. Bakın sizle de paylaşayım. Temu'dan adam iPhone telefon almış. <laughs> Şu kadar. Ya kibrit kutusundan daha küçük. Kibrit kutusundan daha küçük hediye gelmiş. Yani hediye diyeyim daha doğrusu olsun. Kaç para verdiğini bilmem. Şimdi notlarım arasına aldım. Enteresan enteresan şeyler paylaşmışlar. Ya Allah'ını, dinini, kitabını, hazretleri, nebileri severseniz ya akıl işi mi bu ya? <laughs> İl Genel Meclisi'nde falanca ilçeden adam bal üretiyor. Bak bal üretiyor. Balın üretimini yapıyor. Kovanları var dağlarda, tepelerde, taşlarda. Çiçek balı, kovan balı, kekik balı vesaire vesaire üretiyor, satıyor. Televizyondan reklamını görmüş. 5 kavanoz 100 lira merak etmiş, sipariş vermiş. <laughs> Ve dolandırılmış. Ya ne bekliyorsunuz? Sen arıcı olarak, balcı olarak kalkıp da bal siparişi verirsen yapıştırırlar adama yani. Bu şaşmaz kural. Dolandırmak istiyorsan birini dolandırılırsın. Ben hiç hayatım boyunca böyle ucuza bir şey kapatmadım. Kapatmadılar da beni. <laughs> Temu'dan bak şimdi seyredin. Neler neler almışlar ya. Aklınızı peynir ekmekten mi yediniz? Ya bildiğiniz sağlam, sağlıklı kuruluşlar, kurumlar varken gidip de yani bilmediğiniz yerlerden ucuza mal etmek için ya da bir de ben sipariş vereyim havasına girmek için. Yani bak ben de Temu'yu biliyorum. Bilmeyi ver be kardeşim. Bilmeyi ver. Benim Temu'dan sosyal medyadan sipariş verip de dolandırılanlar olmasa haberimiz yok. <laughs> <laughs> Şuna bak ya şuna. Dolandırmışlar aldıkları matkap sticker'ı ya. <laughs> Ondan neyi delersin ya? Defteri bile delemezsin. Böyle olunca da bize de malzeme çıkıyor. Böyledir bu işler. Şimdi memlekette elektrik kesintileri başladı. Ben yıllar önce Yakup Önder TEDAŞ müdürüydü ya da Gediz AŞ'ydi o zaman, her neyse isimler değişti, özelleşti falan. Adam iyi yapıyordu bu işi. Ben geçen bir programda da söyledim. Yani böyle kurumsal anlamda nitelikli elinizde müdürler, amirler varken kıymetini bilmezseniz sonra getirirsiniz başınıza bela gibi bir tane kurum müdürü ya da işte işletme müdürü her neyse sonra başınızın belası olur. Elektrik kesilir, suyu gelir. Şimdi Sercan Okur, Soma Belediye Başkanı, adam sosyal medyasından paylaşmış. Ben de size okuyayım. Ne yapsın adam yani elektrik kesintisinden dolayı? İlçemizde yaşanan arıza nedeniyle elektrik kesintisi yaşanmaktadır diyor. Elektrikten adamın ne işi var belediye başkanının? Ama adam mağdur oluyor. Niye? Sular kesiliyor be kardeşim. Şimdi bak okuyayım. İlçemizde yaşanan arıza nedeniyle elektrik kesintisi yaşanmaktadır. Bu sebeple abonelere su temini sağlayan depolarımıza su basmak için kullanılan elektrikli pompalar çalışmamaktadır. Dolayısıyla su kesintisi yaşanacaktır, yaşanmaktadır. Elektrik arızası TİH ekipleri tarafından giderildiğinde su kesintisi sona erecektir. Anlayışınız için teşekkür ederim. Bu bir. Geçen günde bizim gazeteci arkadaşımız Leyla Doğan bu soğuk havada elektrikleri kesen Gediz elektriğe ne demeli? Nokta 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 diyor. Bu da gazeteci arkadaşımız. Bu aldığım bir iki tane alıntı. Bak bir tanesi belediye başkanı, bir tanesi gazeteci. Ya bu soğuk havalarda elektrik kesintisi Gediz AŞ mi ya da TEDAŞ mı, GEDEŞ mi her neyse adı beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren boyutu soğuk havalarda elektrik kesintisi ne olacak be kardeşim? Hatta geçenlerde hatırlar mısınız? Spil'de yapılan bungalov evler vardı. Onların ısıtma sistemi neyleydi? Elektrikliydi. Şömineleri yıktılar, parçaladılar. Elektrikle ısınacak evler yaptılar. Hadi kal bakayım orada. <laughs> Kal da göreyim. Öyle kolaydı bu işler. Kim bu işlerin kararını veremeyen kim? Yani bu krizi yönetemeyen kim? Bilemiyoruz da bilemiyoruz be arkadaş. Bilemiyoruz da bilemiyoruz. Yazık günah ediyor. Şimdi sokaktaki vatandaştan uzak kalırsan, sokaktaki vatandaştan haberin olmazsa, haberi olan adamın bir tanesi kalkar, basın açıklaması yapar ve bu konuyla ilgili biz de kalkıp okuyalım. Saadet Partisi'nin Manisa İl Başkanı. Şimdi okuyorum. Siz çarşıyı bilmiyorsunuz, pazarı bilmiyorsunuz, sokağı bilmiyorsunuz, emekçiyi bilmiyorsunuz. Saadet Partisi'nin Manisa İl Başkanı Zekai Yılmaz söylüyor. Doğru da söylüyor. Sokağı bilmiyorsunuz kardeşim. Bir tarafta açlığa, yoksulluğa mahkum edilen milyonlar varken öbür tarafta rant, ihale, yolsuzlukla ve faizlerle servetine servet katanlar bir avuç azınlık var. Asgari ücret rakamı yoksul milyonların değil, rantçı azınlığın rakamıdır. Tencereyi boş kalan annelerin değil, sofraları zengin olanların rakamıdır. Sabahın köründe işe giden işçinin değil, köşeyi kolay yoldan dönenlerin rakamıdır. Okula yırtık botla giden çocukların değil, makam aracı ile kavga edenlerin rakamıdır. 85 milyonun değil, faiz lobilerinin rakamıdır diyor. Sonra dönüyor, daha detaylı açıklıyor. Daha açıklayıcı olalım. Bugün asgari ücret 22.104 Türk lirası oldu. Ücretin tamamını geçtik. Bu sonundaki 4 lirada bir zamanlar henüz Türkiye'de AK Parti yokken neler yapabiliyordu neler diye. Yani AK Parti'nin halktan uzaklaştığını, vatandaştan uzaklaştığını hatta detaylı da veriyor. İktidar 2002 yılında bugüne asgari ücret dolar bazında 628 dolara çıkardık diye övünüyor. Biz de soruyoruz size alım gücü denen bir şeyden haberiniz var mı? Şimdi ben daha önce bir benzetme yapmıştım. 5 katlı bir binayı düşün. AK Parti kurulduğunda birinci kattaydı. Her gelen geçiyordu gidiyordu. İkinci kata çıktı ikinci yılda ya da ikinci dönemde. Sonra AK Parti ile iştigal edenler ikinci kata çıkmaya başladı. Sonra üçüncü dönem diyelim. Üçüncü kata çıktı. Vatandaş üçüncü kata çıkamamaya başladı. İşi düşenler, tayin işi yapanlar, ihale alanlar vesaire AK Parti'nin üçüncü katına çıkmaya başladılar. Dördüncü kata çıktığında yalnızca ve yalnızca AK Parti ile birebir ilişkisi olanlar çıkmaya başladı. Beşinci döneme geldiğinde artık bunların hiçbiri beşinci kata çıkamıyor. AK Parti'nin beşinci katındaki AKP'liler ya da AK Partililer yukarıdan vatandaşa kibirle bakıyorlar. Acı ama gerçek. Şimdi bugün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, yani Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri kazandı. İlk 5-6 ay, 7 ay, 8 ay derken 9 ay senesi dolmak üzere yavaş yavaş acı ama gerçek bu hastalığa onlar da yakalanmaya başladı. Yani sokaktaki vatandaş ne diyor? Al birini, vur birine. Yani CHP'nin, AKP'nin ya da AK Parti'nin hiçbirinin birbirinden farkı yok. Gelen acısını vatandaştan çıkarıyor. Sokaktaki vatandaşın söylediği tam da bu. Hal böyle olunca vatandaş inim inim inliyor. Bir tanesi kalkıyor diyor, etle fasulye aynı, şımarık bir profesör edasıyla ya da öğretim görevlisi edasıyla. Öbür taraftan simit ekmek hesabı yaptırmak isteyen, yapmak isteyen, yapan insanların hesabı var ya da milletvekilleri. Hal böyle olunca Bak hal böyle olunca AK Parti milletvekili Mücahit Arınç Turgutlu'da bir programa katıldığında Şoförler Odası Başkanı, adını da size söyleyeyim, Gökhan Yörüyen, Şoförler Odası Başkanı orada sitemkardan da ziyade bir öteye geçmiş bir konuşma yapıyor. Mücahit Arınç milletvekili olarak sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geliyor. Bunun patlaması bir siyasi nezaketsizlik getiriyor ortaya. Şimdi milletvekili orada sivil toplum kuruluşlarını toplamış, oda başkanlarını toplamış, onların sorunlarını ya da ilçenin sorunlarını dinleyelim, onlara çözüm bulalım anlamında. Doğru bir hareket mi? Doğru. Bak doğru. 10 milletvekilinin onun da yapması gereken bu. Hatta ben size daha başka bir şey söyleyeyim. Bu konuda en akıllısı Murat Baybatur. <laughs> Bu toplara girmiyor. Gerek yok diyor abi. Zaten son dönemim. Ver gitsin coşkuyu diyor. Gerek yok diyor, o toplara girmiyor. Şimdi Mücahit Arınç da Manisa'da sivil toplum kuruluşları bir araya gelip dertlerini, sorunlarını, hizmetlerle ilgili bir şey yapmaya çalışırken sokaktaki patlama bakın nasıl dönüyor. Şimdi bir, Mücahit Arınç orada o toplantıya katıldığında söz alan oda başkanları konuşuyorlar. Neydi adı? Gökhan Yörüyen, Şoförler, Otomobilciler ya da Şoförler Odası Başkanı. Birincisi, yani geldi milletvekili, fırsat bu fırsat. Bak bunları dedim. Gittikten sonra da ben nasıl konuştum havasına getirmek doğru bir şey değil. Alırsınız notlar. Oda başkanısınız. Sen sokaktaki vatandaş değilsin. Şoförün sorununu dile getireceksen orada aldığın notlara göre konuşursun. Orada kalkıp da siyasi polemik yapıp da tartışmaya girerseniz doğru olmaz. Bunu bizim gazetecilerden de yapanlar var. Soru soruyor, sorunun cevabını bulamayınca ya da beğenmeyince baba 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 bunu yapan gazeteciler var. Var abi, bizim içimizde de var bunlar. Doğru bir şey değil bu. Soruyu sorarsın, cevabını alırsın. Niyet okuyan adam değilsin sen. Elinde kanaat okuyucusu yok. Adam sana cevabını vermiş. İnanıp inanmıyor. Gidersin yazarsın böyle böyle dedi. Ama sen kendi kanaatini koyacaksan köşe yazısı yazarsın kardeşim. Şimdi Şoförler Odası Başkanı Gökhan Bey de orada izledim ben. Doğru mu değil mi? Ya kardeşim adam gelmiş oraya dinlemeye. Oraya gelmiş dinlemeye. Artısısını, eksisini, ötesini, berisini bilmem. Oraya Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili de gelse yapılan doğru değil. Bak milletvekili geldi, ben böyle böyle yapıştırdım, böyle böyle konuştum. Sonra arkasından bunlar konuşulacak diye orada havaya girmenin gereği yok. Ben zaten söylüyorum. Türkiye'de bu odalar ve borsalar devlet tarafından kurulmuş faşist örgütlerdir. Üyelerinden zorunlu aidatı alırlar. İflas etse bile umrunda değil, aidatını icra ile alırlar. Böyle bir odalardan kalkıp da başkanlık yaptığınız zaman orada bu tür üslupsuz hatalara girerseniz yanlış olur. Doğrusu nedir? Sizin devamlı bu milletvekilleriyle görüşebilmeniz lazım. Eğer görüşemiyorsanız sorun sizde.
Sorun zaten milletvekilinde var, milletvekillerinde var zaten. Diyoruz ya, AK Parti'nin 22 yılın sonunda getirdiği halktan kopuk bir duruma gelmesi. Orada konuşulanlar Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın kongrelerde sokakta vatandaşın gönlüne girin gönlünü alın demesine rağmen olanlar ortada. Bunu tekrar tekrar yorumlamaya gerek yok. O nedenle bunlar çok doğru mu tartışılır ama bana kalırsa bir gazeteci olarak orada çıkarsın konuşmanı yaparsın, biz de ona haber yaparız. Haber değeri taşırsa. Ama orada sen şoförler otomobilciler odasının buradaki olduğu gibi ya Manisa'daki ulaşım belli be kardeşim ya. Ulaşım belli. Bununla ilgili elinizde ne rapor var ben size sorarım. Bunları kime sundunuz diye de adama sorarlar Sayın Başkan. Doğrusunu yanlışını bilmem. Sonra Mücahit Arınç aynı gün oraya Turgutlu'ya gelmeden önce gazetecilerle sabah bir toplantı yaptı. Yani sizin orada konuştuğunuz kadar biz de adama soruyoruz kardeşim. Yani bu nedir, bu nedir? Ama kalkıp da adamla sen bunu yalan konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun, öyle olmadı. Ben polemiğe girecek adam değilim. Kimse polemiğe giremez. Soruyu sorarsın, adamdan cevabını alırsın. Soruyu sorarsın, cevabını alırsın. Seni tatmin etmiş, etmemiş. Sokak röportajı yapanların sokakta tartışmaya girdikleri gibi çok doğru değil. Mesela Bülent Arınç'la ilgili, Mücahit Arınç'a Bülent Arınç'la ilgili soru sordu bizim Murat Yalçın arkadaşımız. Dedi ki babanızın devamlı AK Parti'yi eleştirmesiyle ilgili ne diyorsunuz? Doğruları söylüyorsa beni bağlamıyor diyor. Yani ben doğru söyleyen bir insanı takdir ederim. Bu da böyle bir şeydir. Benim orada milletvekili olmam, AK Parti'nin içinde milletvekili olmamla babamın doğruları söylediği arasında bağlantı ya da bağlantısızlık diye bir şey yok. Eğer doğru bir şey söylemişse memlekette kabul görüyor. Bununla ilgili ya kalkıp da üzerine çok da yorum yapacak bir şey yok. Zaten vatandaş bunu takdir ediyor. Ayrıca Manisa Spor'la ilgili soru soruldu. Manisa Spor'la ilgili dedi ki bu iş eğer düzgün yapılacaksa destekleriz. Ama öbür türlü Manisa FK'nın Manisa Spor'la ilgili daha önce belediyenin ilgili tartışmaları, yolların kesilmesi, su paraları vesaire olacaksa sıkıldık dedi bundan. Doğru söylüyor. Sıkıldık. Bunun ileriki günlerde dönüşü ne olacak bilinmiyor. Ayrıca Manisa Spor'la ilgili dedi bir toplantı yapıldı. Paralar toplandı. Bu da dedi ileride açıklanmazsa pamuk eller cebe, kimden para toplandı, kimden toplanmadı. Bunun da sonunda bir soru işareti kalır. Bu da ayrı. Sonrasında Mücahit Arınç'la ya da AK Parti ile ilgili tartışmalar ya da eleştiriler varsa onları da toplantılarda elbette ki konuşacaksınız. Belki sizin üslubunuz öyledir. Beni ilgilendirmez. O da orada öyle bir tartışma konusu oldu. Biz de onu buradan dillendirelim. Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç Manisa'ya geldi. Bir ziyarette bulundu. Sokakta vatandaş da bir araya geldi. Sorunları dinledi. Ama ben gördüğümü söyleyeyim. Bizim gazeteciler cemiyetine de geldi. Suat Kılıç hala kendini bakan zannediyor. <laughs> Hala AK Parti'de bakan zannediyor. O bakan edasıyla geldi. Zaten klasiktir yani. Daha önce vekillik yapmış, emekli olmuş birine de sayın vekilim denir. Klasiktir bu. Daha önce valilik yapmış, emekli olmuş birine de sayın valim denir. Ya da işte bakanlık yapmış olan birine bakanım denir. Rıza Akçal 30 sene önce bakanlık yaptı. Hala sayın bakanım denir yani. Bu başkanım derler mesela. Bu şeydir. Ama benim Suat Kılıç'ta gördüğüm, bizim gazetecilerle de bunu istişare ettik. Tabii tenzili rütbe başka bir şey. Tenzili rütbeyi içine sindirmekle sindirmemek arasındaki fark tam da orada çıktı ortaya. Yani orada mikrofonlar, röportajlar vesaire. Bak burada il başkanına önemli bir görev düşüyordu. İl başkanı Turgutlu Belediye Başkanı olduğunda nasıl bir ekip kurdu? Kameramanı, mikrofonu, röportajını yapacak insanlar oluşturduysa Suat Kılıç buraya geldiği gün bir kameraman, bir muhabir görüntülerini çekip basına servis edeceksiniz. Bunu da biz mi söyleyelim be abi? <laughs> Her şeyi düşünüyorsanız bunu da düşünecektiniz. Orada Sayın Bakan kendi mikrofonunu, kendi kamerasını kendi ayarladı. Böyle olunca da tabii daha önce bakanlık yapmış, tenzili rütbeyle Manisa'ya gelmiş bir insanın bunları yaşaması da, kibirli davranması da herhalde normaldi diye düşünüyoruz. Gelelim, vatandaşın bir tanesi bana mesaj atmış. Demiş, dedi ki Manisa seyahatin fiyatları ve Ferdi Zeyrek'in bu konuda, belediye başkanı Ferdi Zeyrek'in bu konuda girişimleri ne oldu? Şimdi Manisa seyahatin fiyatlarının yüksek olduğunu Ferdi Zeyrek de söyledi. Dedi ki 120 bin liraya buradan Manisa'dan İzmir'e, İzmir'den Manisa'ya yolcu taşınıyor. Bu yüksek bir fiyat. Aynı mesafenin daha yükseği olan Gölmarmara Manisa arasındaki mesafe 80 lira iken İzmir Manisa arasında 120 lira olması yüksek. Vatandaş mağdur olmasın diye. Hatta şunu söylemişti. 20 lirası bizden, 20 lirası Manisa seyahatten, ortayı bulalım vesaire denmişti. Olmadıysa, olmayacaksa, kronik bir sokağa girerse biz de Manisa Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile anlaşırız. Otobüslerle yolcularımızı, Manisalılarımızı taşır, kimseyi mağdur etmeyiz demişti. Ve doğal olarak bunu da hatırlatalım. Bir dahaki toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanımıza deriz ki vatandaşın böyle bir sorusu var. Manisa seyahatin yüksek fiyata taşımasıyla ilgili vatandaşın sıkıntısı olduğu bize atılan mesajlarla ne oldu diye de bunu da takip ederiz. Etmek de boynumuzun borcudur. Hal böyleyken, ha dur şunu da söyleyeyim de, Yunus Emre Kent Meydanı'nda Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban Kent Meydanı'nda yılbaşı alışverişleriyle ilgili bir stand kurdular. Yani küçük bir pazar kurdular. Hediyelik eşyalar falan satıldı. Güzel de oldu. Milletin ilgisi yoğundu. Güzeldi.
Memnundu da akşamları da soğuk olmasına rağmen müzisyenlerin vermiş olduğu konserler vardı. İnsanlar eğlendiler o soğuk havaya rağmen, o da güzeldi. Sonra Semih Balaban'ın paylaşımından bir baktım ki Instagram sayfasına, diğer paylaşım sitelerine düm düm teke teke <laughs> o görüntüleri paylaşmışlar. Güzel. Elbette ki yapmış oldukları bir işi pazarlayacaklar. Şimdi belediyedeki basın merkezindeki arkadaşlar. Yani yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Söyleyince küsmeyin, kızmayın. Bilmiyorsanız da buradan söyleyeyim, öğrenin. <laughs> Sonra küsüyorlar. Yataklarını ayrı serecekler. Görüntüleri çekmişler. Orada müzisyenler şarkı söylüyor. O adamın söylediği şarkıyı orada fon olarak kullan. Gitmişsin, orijinal şarkıyı almışsın, oraya koymuşsun. Ondan sonra görüntüler alt alta üst üste. Orada müzisyenlik yapan, şarkı söyleyen adamların emeğine günah değil mi? <laughs> Hey abim hey! Daha iki çuval ekmek yemeniz lazım. Ondan sonra kabahat buluyorsunuz ya. Yemezler bunu. İşin kolayına kaçıyorsunuz. Düm düm teke tek. <laughs> Oradaki şarkıcılara, müzisyenlere niye o zaman para verip getirdiniz abi eğlendirmeye? O adamların sesini, o adamların emeğini kullanmayacaksanız. Başka bir programda buluşalım.